Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle anne videodayım, sen bana bakma. Kıstım sesini, videodayım. Allah.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmek.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta.
Adana merkezle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Ah kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Bura nasıl yandı lan?
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni.
Oğlum evim yanıyor lan.
Kapak sigarayla patlatır beni.
Allah.
Hastasıyız dede.
Ne oluyor lan?
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin ise cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz.
Abi orada benim.
Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz.
Oğlum ne bok oldu bu ev?
Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. Unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Sarancalı, 2015, Yükselen Sesler Record.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmek.
Bu da hala söylüyor. Evim yandı lan. Ne güzel mod tanıtımı yapacaktım. Neyse Adana merkezi dinlemiş oldunuz da. Çok kötü oldu yanması. Bu ne diyor ya?
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Bir daha dinleyirseniz ben şuraları sıfıra vurayım da abi çok kötü olmuş.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Adana, Adana merkez.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta.
Yine lav ya.
Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya.
Tuzaklı evi gösterecektim size ya.
Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor.
Şimdi
Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
boş verelim de artık burada.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister.
Güzelim ev vardı, yerler tahtaydı, yan taraflar çimendi.
Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. E unutmadan söylüyorum burada.
Akinator oynayalım bir oyunda.
Kullanmıyorum madde filan. İsyan Tetik, Adana Seyhan, Sarandalı, 2015, Yükselen Sesler Record.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Ceza da açacağım bir dahakine.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Vuracağız, kıracağız. Bu ne ya?
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Adana, Adana.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Kopmalı kısmı ses.
Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Allah sen boş kafayla yaptın lan.
Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Herkes şey.
Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Allah sen kes.
Ramo Armanız hadi çöz bize bomba.
Özlüyorum ama.
Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta.
Uykusuz uykusuz video çekiyorum ya.
Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim.
3 tane şey çalışıyor.
3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor.
Karakterim Türk mü? Evet.
Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni.
Kim olduğunu söyleyeyim mi?
Bir kapak cigarayla patlatır beni.
MDNG Enes Batur. Şunu da açalım. Hadi.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler.
Erkek.
Oğlum bak bu adam Çok disler.
Türk evet.
Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler.
Türk erkek E harfi geçiyor.
Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim.
S harfi geçiyor içinde.
İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam.
Hadi ya keşke 2-3 lira.
Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre?
Tamam yeniden girelim.
Unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Darandalı,
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Değil ya.
2015,
Asıl
Ne
Yükselen Sesler Record.
mesele çakallarla dans edebilmekte.
bitti ya?
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
İkisi birden çalıyor.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Ha, gitti diğeri. Buna ne oldu?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Kız patlıyor, herkes çeker.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Sentez boş kafayla yaptığım lan ses kes.
Adana merkez patlıyor herkes.
Patlıyor herkes.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Kısa vallahi diyorum sentez boş kafayla yaptın lan ses kes.
Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba.
Çöz ve bomba.
Tekine torbacı veririz sonra.
Veririz sonra.
O işler öyle olmuyor usta.
Olmuyor usta.
Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Ah kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Karakterin cinsiyeti bayan mı? Evet.
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim.
Sallayacağım hepsini, bakalım kimi verecek.
Kafamız güzelken adliyeye girelim.
Şunu da açacağım.
Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok.
Yükseliyor arkadaşlar bu cin gittikçe.
Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni.
Bildikçe.
Kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Herhalde değil desem kesin bilen ters bil çıkar bana.
Tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim.
Aha yükseldi, gördünüz.
Kafamız güzelken mahkemeye girelim.
Karakterin şarkıcı karikatiyeti var mıydı?
Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz.
Hayır diye.
Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam.
Altta nasıl işte şu an sinirden.
Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre? Unutmadan söylüyorum burada.
Ama en sonunda kafadan bir şey sallıyor bilemezse.
Kullanmıyorum madde filan.
Tutuyor çoğu zaman. Evet.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Darandalı,
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Oyuna devam et.
2015, Yükselen Sesler Record.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Yeter anasını satayım. Lan. Lan. Akinator çok kasıyor arkadaşlar. Yükselteyim. Belki adam akıllı olur o oyun.
Şuraya bak, kendi kendine şey yaptı. Size tahmin edin. Bakalım Akinatör mü siz mi? <laughs> Hiçbirini bilemedi şu anda. Hafif hafif yükseliyor, hafif hafif. Şarkıcı mı? Hayır. Karakterin şu an 40 yaşından büyük mü? Hayır. Şu an yok. Karakterin saçı var mı? Hayır. Karakterin iki gözü mü var? Evet. Kaç göz olacak? Karakterin porno lan. Evet mi diyeyim? Evet diyeyim bakayım. Porno ne bilmiyorum ama. Karakterinin sevgilisi Türk mü? Karakterin sadece kendi ülkesinin mi ünlü? Hayır. Karakterin uzaya ilgisi var mı? Hayır. Karakterin hacker mı? Hayır. Sen orada dur biraz. Karakterin sarışın mı? Hayır. Saçı yok diyor sordu, şimdi sarışın mı diyor. Akıllı mı? Bilmiyorum. Aptaldır herhalde. Karakterin Point Blank'tan mı? Hayır. Karakterin kalın sesli mi? Kalın ses ne ya? Bilmiyorum. Sword Art Online'dan mı? Hayır. Oğlum bilinmeyecek bu. Doğuştan mı sarışın diye soruyor. Karakterin herhangi bir enstrüman çalıyor mu? Hayır. Karakterin Ghost olan öncesinde mi? Hayır. Karakterin zeki biri mi? Hayır. Sorduğunu bir daha soruyor. Karakterin İsveç'ten mi? Hayır. Karakterinin adında E harfi var mı? Hayır. Enes Batur mu diyeceğim? Mal. Kim acaba diyecek? Johnny. Johnny kim ya? Evet diyeyim de sevsin. Johnny kim? Karakteri 1900 sormuşlar.
Bu sefer evet. Bu sefer Enes. Bu sefer kim bulduracağımı yine siz bulun. Daha deminkini tanımıyordum. Bayan değil. 30 yaşından küçük. Karakter evet. YouTube sayesinde adı. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin arka sokaklarda rol aldı mı? Hayır. Geçmiyor. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. 5. <laughs> Sırada bakın. Karakterinin ismi 5 harfli mi? Evet. Hayır dedim. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Bilemeyecek ya. Yazık. Evet geçiyor. Evet. Sakalı var mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Evet. Karakterin bir takımın üyesi mi? Hayır. Karakterin avcı mı? Hayır. Kilolu mu? Hayır. Gözlüklü mü? Hayır. Ahmet Aga. Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? Hayır. Karakterin gitar çalıyor mu? Hayır. Gözlere bak. Karakterin skin'i hayır. Evet geçiyor T harfi. Bilmiyorum bunu. Karakterin ekşi sözcükte yazar mı? Karakterin adında E harfi var mı? Hayır yok. Bulursan altıma sıçarım bak. Bunu bulursan. O kadar diyorum. Bulamadı lan. Aslında Batuhan Çelik'i düşündüm. İlk sorularda Batuhan Çelik'i yaptım. Sonradan Ahmet Aga'ya çevirdim. Aslında bulmuş sayılıyorsa söylersiniz hayır ama. Ben hayır diyorum. Bulamadım. Evet devam edelim hadi bakalım. S harfi. Karakterine aşık mısın? Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.